yirminci yüzyılın sonlarında Türkiye'ye damgasını vurmuş bir isim olan Abdullah Çatlı ve yol arkadaşlarının Costa Rika'yı işgal etme planı. on iki Eylül darbesinden önce önemli ülkücüler Alparslan Türkeş'in tavsiyesi üzerine Almanya'ya gidiyorlar. Darbe ülkücülerin beklemediği şekilde kendilerini de vuruyor. O günleri anlatan Abdülkadir Erdil, şaşırmıştık, şoka girmiştik adeta. Türkiye'ye dönemeyeceğimizi düşünüyorduk. Yurt dışındaydık ve vatansızdık. Çatlı bir gece Badenhaus'ta toplantı halindeyken tek tek sağlam ülkücülerin çetelesini çıkarttı. Çekirdek kadro on beş kişiye ulaştı. Nefer olarak da yaklaşık altı yüz elli kişi sıralandı. Önce Angola'ya baktılar. İç savaş konusunda tecrübeli olan Angola'yı sildiler. Küçük nüfuslu bir ülke arayan ülkücü grup Costa Rica üzerinde fikir birliğine vardı. Devletin kadrosu, kabinesi, hatta bürokratları bile belirlenmişti. Hazırladıkları darbe ve işgal çok basitti. İlk aşamada yüz altmış beş kişi İsviçre üzerinden iltica için Costa Rica'ya başvuracak, sonradan kısa aralıklarla bu sayı altı yüz elliye çıkacaktı. Bir sabah ülkenin milli radyosu basılarak yönetime milliyetçi bir grubun el koyduğu, ülkede ekonomik ve sosyal refah arttırmak amacıyla göreve geldikleri anlatılacaktı. Fakat on beş gün sonra Costa Rica'dan gelen cevap hayallerini yıktı. İltica talepleri reddedilmişti ve böylece plan suya düştü.